Şimdi neden bir tane avukat var ve yüzde kaç tahsilat yapıyor? Kimi insanlarla konuşuyorum, yaklaşık beş yüz kişiye birebir gittim. Ama insanlar duramadılar, gittiler. Ne yapayım yani? Doğru, haklılar. Saat ikide, üçte herkesin işi var, gücü var. Berber dükkanında bir koltuğu var. Minibüsünü servisinde başka kimseye bırakamıyor. Özellikle servis araçları gelecekti buraya da. Niye gelemediklerini çocukları başka bir şoföre teslim edemiyorlar. Okul müdürü kalkıp bunlara imza vermesi lazım. Velilerin hepsini tek tek araması lazım. Ve dışarıda komisyoncular var biliyorsunuz. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Fazla konuşmak istemiyorum. Bu servis araçları sahipleri arkadaşlar burada bir dursaydılar da siz ızdırapları görseydiniz. Sayın Başkanım burada var bende resmi evrak. Resmi evrak var. Yüzde bir. Tamam başkanım, özür diliyorum. Özür diliyorum. Benim büyüğümdür. Şimdi arkadaşlar yüzde bir kesintiler değil mi? yüz milyar lira, üç milyar. Siz kabul ediyorsanız ben haydi haydi kabul ediyorum. Benim için de rahatım, ben de rahatım eğer siz veriyorsanız. Ama verdirmeyin, hakkınızı yedirmeyin. Bu devlet bizim arkamızda. Bakın geçen bir hafta önce Sayın Başkanım da bizim bölge birlik başkanımızdır. Mevzuatı çok iyi bilir. Bizim de hocamızdır aynı zamanda. Değerli başkanlarımız da var. Benden çok eski başkanlar. Şimdi arkadaşlar geçen hafta iki puan bu hükümetimiz geri çekti. Faizleri. Yüzde bir nokta sekiz de ben yuvarlak diyorum, kafanız karışmasın. Hanginiz bilgilendirildiniz kooperatif tarafından? Yapılandırma yapılıyor öyle mi Sayın Müdürüm? Yani nasıl işlem yapılacaksa en azından bu insanları bilgilendirmek lazım. Arkadaşlar gelin iki bin on üç yılından sonra bütün paranız yapılandırılıyor. Niye düştünüz kapılara sokak sokak vekaletlerle, onlarla, bunlarla? Ve benim sayemde de yine bana bir dua edin, Allah razı olsun deyin, itibar gördünüz arkadaşlar. Komple yönetim kurulu ve çalışan personel de sizin peşinize düştü. Aman bir tane oy, yaman bir tane oy. Ben çıktım haklı olduğunuzu, sizin hakkınızı savunmak için. Ama yönetim kurulu, vay babam vay, atlarını iplerini nalladılar, koştular peşinize. Olsun, o da güzel. Ben ondan da memnun oldum. Hiç olmazsa itibar gördünüz. Hayatınızda bir kere kapınıza geldiler. Ömer Bey burada yüz altı milyar liraya Mercedes aldı. Bütün faturalar da elinizde. yüz altı milyar liralık bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Yazık günah. Bir hafta sonu, bir pazar günü gitti. Eşinin de kaburgaları kırıldı. Araba pert. Bunun bir lirası da bir, bir trilyon da bir. Ondan sonra Mehmet Efendi geldi. Üç tane kapı koluna altı milyar lira mı beş milyar lira fatura koydu. O da önünüzde, görürsünüz orada. Ondan sonra Sayın mevcut başkanımız burada. Kooperatifin dört arabasını, bunu ben söylemiyorum, yönetim kurulu söylüyor arkadaşlar. Ve bir tanesinin bende belgesi var. Ben İstanbul Otogalericiler Esnaf Odası Başkanıyım. Bütün kamu kurum ve kuruluşları bizden teklif alırlar. Şu marka, şu model arabamız var, piyasa değeri nedir? seksen beş milyar liralık hepimizin ortak olduğu arabayı altmış iki milyar liraya oğluna satıyor. Vicdanlarınıza bırakıyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Daha çok konuşulacak şey var. Evet, benim de makam arabam var. Arkadaşlar onu söylüyorlar. Resmi plaka.
Ben sattım sana.
Doğrudur, doğrudur. Noter satışları da orada. Ben vicdanlarınıza söylüyorum, bir şey demiyorum. Bir defa etik değil arkadaşlar. Benim de çocuğum var, ben de galericiyim. Ben kurumumun arabasını kalkıp bir lira da olsa, iki lira da olsa ne zararına ne karına oğluma satmak etik değildir. Ha, provoke ettilerse onu bilmiyorum. Kendi içinizde eğer hainler varsa onu da bilmiyorum. Başkanım da burada oturuyor. Arkadaşlar benim de arabam var. Ben de İstanbul Otogalericilerin, pardon, pardon bir şey, bir şey söyleyeyim ondan sonra başkanım. Söz alın konuşun.
Müdahale etmeyin. Sonra cevap verin.
Benim de arabam var. Hasbelkader Mercedes. Niye Mercedes? Burada Sayın Divan Başkanım, Bölge Birlik Başkanımız. Bizim rahmetli Suat Başkanımız vardı biliyorsunuz. Onun makam arabasıydı. Araba satlığa çıktığında başkanım burada. Satışını da ondan almışımdır. Araba başkasına satılmasın diye başkanım ben alayım dedim. Nasıl olsa resmi plaka, onu da açıklayayım yani. Onu da söylüyorlar sağda solda da. Resmi plaka araba ben alayım kurumuma. Arabayı öyle aldım ve itimat edin. Hepinizin vebalı günahı benim boynuma olsun. Eğer o arabanın içerisinde de bir tane üyemin bir kuruş parası varsa Allah benden sorsun. Hepinizin önünde söylüyorum. Bak bu kadar insanın vebalını almak çok kötü bir şeydir. Ama ben de inançlı insanım sizin gibi. Arabanın kuruşuna kadar parası benimdir. Şimdi bana kim ne söyleyebilecek? Ve il dışına da giderken ben izin alıp gidiyorum arkadaşlar. Yönetim kurulumun da haber olduğu halde. Kendi keyfi işi içinde gitmiyorum. Ne düğüne gidiyorum, ne sünnete gidiyorum. Sadece bir toplantı olur, bir bakanlık görüşmesi olur. Üst birliğimiz bizi bir yere davet ederse seminer için onun için giderim. Fazla vaktinizi almayayım. Siz burada bu yemekleri yiyin. Biraz sonra bu yönetim kurulu yine Avan takımıyla birlikte gider bir restoranda rakı balık yaparlar.
Var var kardeşim var, ben biliyorum var. Var. Var, bırakın bu işleri. En az dört tane beş tane adam çıkarırım. Oda başkanları, kooperatif başkanları burada. Lütfen. Lütfen, ben dersimi iyi çalışmışım. Bırakın bu işleri. Neyse, yoksa teşekkür ediyorum.
Beyler dışarıdan müdahale etmeyin, cevabı verilecek.
Yok, yoksa teşekkür ediyorum. Bak, yoksa teşekkür ediyorum. Ama her zaman genel kuruldan sonra bu milletin par- parasıyla gidilir, fatura yapılır, gelinir. Burada siz tavuk pilav yersiniz, ayran içersiniz ama orada Üsküdar Kooperatif Başkanımız var. Ben burada konuşuyorum. Yanımda oturuyor. doksan küsur yaşında buradaysa. Tamam, kapandıysa teşekkür ediyorum. Ama kapanmayan daha giden paralar var. Yanımda oturmuş rakı balık içiyor. Ya dedim sayın başkanım doksan küsur yaşındasın. Git evinde otur. Torununla, çoluğunla, çocuğunla. Beş vakit namaz üstüne beş vakit namaz daha kıl. E diyor balığı diyor mındar mı yapayım? Daha söyleyecek bir şey yok. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar sizi sizinden vicdanınıza bırakıyorum. Konuştuklarımda çok eksikler var. Fazlamız yok. Ama çok eksiğim var. Bunu da ahlakan, aile terbiyeme ve teşkilat terbiyeme yakıştıramıyorum, konuşmuyorum. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ederiz Kenan Bey.
Sağ olun başkanım, sağ olun.
Ben e, tabii daha sonra arkadaşlardan sonra şu yüzde birler konusunda hem sizlere, kooperatif üyelerine, arkadaşlarımıza bilgi vereceğim, hem de kooperatif yöneticilerinden bu konuda bir açıklama bekleyeceğim. Onun cevabını vereceğim. Sayın Ateş.